Selam, iyi akşamlar. Yani tabii futbol böyle bir şey. Son dakikada attığımız, sonda attığımız gol bize 3 puan getirdi. Hem moral hem güvenle hem 14 puanlı olan, bizde üstte olan bir Başakşehir'i yenmenin hazzı olduğu kadar hem tabii avantajı da var. Aynı zamanda sonunda golün gelmesi ayrıca bir mutluluk. Ama tabii oyun olarak ilk yarıda daha iyi olmamıza rağmen oyunu kontrolü tamamen bizdeyken gol bulamadık. İkinci yarı oyunda düştüğümüz veya rakibin ortak olduğu dönemden sonra böylesine bir golün gelmesi bizim de moral ve güvenimizi artırdı. Hatta golden sonra oyuncular kendi içlerinde olan değerleri ortaya çıkarmaya başladılar. Daha fazla tempolu ve daha iştahlı şekilde hücuma gitmeye çalıştı. Bu da kendi içerisindeki ezikliğin, sıkıntının ve baskının kendi üzerinde ne kadar rahatsız edici bir durumda olduğunu gösteriyor. Hatta korner atarken zamanı oynamak gerekirken orada hala atmak istiyordular ki müdahale etmek zorunda kaldık. Yani bildikleri bir şey. Yani iştahlı gol atalım, oynayalım, bu ne kadar güzel bir şey. Ama hatta düştü diye takımı düşündüm. Demek ki düşüş yok. Ama oyunun gidişinde bir teslimiyet oluyor zaman zaman. O bize bugün onu gösterdi. Böyle bir maçı kazanmak önemliydi. Daha önce kağıt üstünde, görüntüde çok daha rahat kazanacağımız maçta da puan kaybettik. Bugün daha zor maçta 3 puan aldık. Bu da umut ışığımızı daha fazla artırıyor. Ama bir çiçekte yaz gelmez. Trabzonspor olarak daha fazla puanlara ihtiyacımız var. Ve daha güzel oyuna ihtiyacımız var. Rakibe özellikle ilk yarıdaki oyun anlayışımızda kendi oyunumuzu kabul ettirerek oynamak çok sevindiriciydi. Bütün oyuncuları kutluyorum. Sabırlı oynamak durumunda kaldık. Eldeki oyuncularımızın iyi niyetine, gayretine, kazanma isteğine Allah da yardımcı olunca işimiz daha kolay oldu. Hepsini tebrik ediyorum. Kolay olmuyor. Bazen çok ani bir şekilde değişiklik olabiliyor. Bugün ilk yarıda mesela önde baskı yapıyoruz. Bir tane oyuncu o baskıda geç kaldı mı ki rakip de bizi tanıyor, biz de onları tanıyoruz. O baskılarda bir kişi geç kaldı mı rakip de iyi top kullanıyor. Ama buna rağmen o baskıyla onları çıkarmamaya çalıştık. Onların sahasında oynamaya çalıştık. Ama topu kazandıktan sonra topu iyi kullanmak lazım. Top kayıplarımız daha önce çok fazlaydı. Bu maçta az oldu ama yine de vardı. Çok basit top kayıpları. Çünkü hücum etmek için hem hareket olacaksınız hem seçimlerinizi iyi yapıp öne oynayacaksınız ki takımda alışkanlık. Tacı bile geri atıyoruz. Yani onu alana kadar anamız ağlıyor yani. Tacı geri atıyoruz. Tekrar alıp oyuna sokmak için bile yoruluyoruz. Hani öne atarsın, kaptırırsın, tamam. Bu tip tabii alışkanlıklar var takım içerisinde oyuncularda. O güvenle ilgili. Yani bunun bir sebebi başka sebep. Çünkü fiziksel bir şey değil bu. Zihinsel bir durumdur. Öne oynayıp baskı yapabiliyorsun. O zaman öne oynarsın. O tip sorunlarımız olduğu için yani top kolay kazanmıyoruz, zor kazanıyoruz. Hem de topu çok basit kaybediyoruz. Ama bugün söylenenleri yapmaya çalışma açısından iyiydi.
O yüzden oyuncuların iş yapabileceğini düşünüyorum ama zaman alacağını da biliyorum. 7 tane yaklaşık oyuncu bu sene transfer edip takımda oynadı bugün. Cuma günü gelen oyuncular vardı ki Simon Banza bunlardan bir tane Cuma günü antrenmana çıktı ancak. Çünkü İstanbul'a gelip oradan bir daha gelmesi gerekiyordu. Draguş da öyleydi. Yani bazı oyuncular daha geç geldiler. Onlar da hemen bugün maça çıktılar. Ama niyet olarak hepsinin iyi olduğunu düşünüyorum. İkinci yarı tempo iyice düştü takımda, onu görüyorum. Ama işte böyle bir gol gelince o daha dirençli, inançlı olmaları da kendilerine bir kendilerini çeketme bakımından önemli bir olgu bana göre. Çünkü var ama hala kullanılmayan değerler var. Çünkü sahada her şeyini kullanması gerekiyor oyuncu. Bu bir coşkuyla, sorumluluk almayla ilgili. O da işte maç kazanarak belki olacak. Çok olumsuz değilim ama şu andaki durumumuzun da iyi olduğunu söyleyemem. Yani hep, hep aynı şeyi konuşacağız. Devreye kadar belki böyle gideceğiz. Bazen iyi oynayacağız, bazen kötü oynayacağız. Ama takım oluşturmaya çalışacağız. Bu oyuncular oynayıp kendilerini gösterecekler. Takımda 11'in oyuncusu olmaya çalışacaklar. Kim bunu yapıyorsa o kalacak, devam edecek ki Trabzonspor hangi oyuncu oynarsa oynasın maç kazanmak için oynar. Aslında niyet olarak her maç aynı çıktık ama oyunumuz bizi de tatmin etmedi, oyuncu da tatmin etmedi, seyircimiz de tatmin etmedi. Bugün ama hem seyircimiz hem biz bir moral bulduk, güven bulduk ve çok sevindik. Yani son dakikada gol gelince bu da ayrı bir haz oldu. Belki golü erken atsaydık belki paniklerdik de. Çünkü o telaşımız da var. Yani şu anda yeniden yapılanma içinde oyuncular. Demin de söylediğim gibi işte Kayseri, benim dönemim için söylüyorum. Kayseri, Gaziantep, Hatay'da 6 puan kaybettik. Çok daha rahat maçlarda kazanmamız gerekiyordu. Orada Konya ve Başakşehir daha zordu. Kazandık. Futbolda böyle bir şey. Aynı daha önceden de Eyüp ve Sivas'a kaybettik. 10 puan kayıpla gidiyoruz. Geriden gelen bir takım için imkansızı, mucizeleri denemek istiyorsun. Oradaki psikolojik baskılar da olabilir. Bunları aşacağız inşallah. Yani olacak. Çünkü camianın beklentisini biliyorum ama üstte beklenti tutup da altında ezilmeyelim. Devreye kadar oyunumuzu güzelleştirip iyi sonuçlar peşinde gideceğiz. Ya birinci maç dedim. Birinci maçı ilgili şunu söyleyeyim. Ben de bilmiyordum. İşte 2-3 gün önce söyledi. Ben geriye dönük sayısal bir şeye bakmam. Oynanan maçta da benim için bitmiştir. Bugün de bu maç bitmiştir. Ama bu maça çıkarken sordular. Orada da söyledim. Bugünkü maç benim için önemli. Geçmiş maçlar değil. Kazanılan, kaybeden maçlar, rakamlar, o kadar oynadım, işte çalıştın, oynadın, eleştiriler yaptı, övgüler yaptı. Bunlar olacak. Futbolun içerisinde var. Yeni başlıyor. Trabzonspor'da gelirken yeni bir başlangıç yaparak, geçmişin sorunlarını taşıyarak değil, çözümlerini üreterek gelmeye çalıştık. Burada da şimdi bugün maç bitti. İşte bin, bin bir kaç tane yaparsak ama hani sayısal fazla maçım olsun diye değil, oynanan maçta en güzel futbolumuzu oynayalım.
Ve sonuçlar alalım. Ben mesela bu oyunun çok güzel olduğu zaman size karşı bak biz bunu oynamak istiyoruz demek istiyorum. Daha oraya gelmedik. İnşallah onu da sağladığımız zaman size söylerim. Hangi maç olur bilmiyorum. Binden sonra kaçıncı maç olur bilmiyorum. Ben işimi yapmak durumundayım. Yaparken bazen sonuçlar gelmiyor, bazen gelebiliyor. Bugünkü düşüncemize bakarsan tabii eleştiri de alabiliriz. Övgü de olabilir. Savunmada stoperimiz yok yani oynatırken. Orta sahada iki yönlü oynayacak, hem kesici hem topu iyi kullanacak iki oyuncu. Akıllı oynadılar. Ki rakibinde golcüsü var orada yani. Ligden çok atan oyuncular kenar ortalardan gol atar. Onları kapattığımızı düşünüyorum. Özellikle Deniz bunu çok iyi yapıyordu. Zaten çoğu golleri öyle attılar. Onları iyi yaptığımız için rakibin özellikle ilk yarıda çok iyi oynadık onu. İkinci yarıda geldiler ama o konuda iyiydik. İki oyuncunun orada oynaması tabii kolay değil. Ama arkada da Serdar var. O da işte milli takımdaydı. O maçta da çok iyi oynamadı ama sonradan koyduğumda, çünkü orta sahadaki sakatlanan, düşen oyuncu da oluyor. Oraya da ofansif bir defansif rakibe göre değişiklik yaptık. Belki daha sonra risk aldım. Sonra dedim ki risk alacağım ama bu aldığım riskte takım önde oynamıyor. Yani kendi sahamıza gelmeye başladı bizim sahaya. O zaman değişiklik, hatta eksik değişiklik yaptım. İşte sonra gol atınca da bir değişiklik yaptık. Değişiklikler iyi oldu, kötü oldu onu bilmiyorum ama yani bizim bu niyetimizi, oyuncuların bu niyetini, gayretini Allah da gördü, yardım etti diyorum. Yani bugün mucize oldu biraz, evet.
Sadi Bey.
İki soru var. Unutursam hatırlatırsınız. Taraftarın iyi futbol istemesi gayet normal. Biz de onu istiyoruz. Oyuncu da onu istiyor. Bunu kızarak, döverek değil, destek olarak yapmak durumundayız. Ortada ben bu şeyi söylerken, işte eksik olduğunu söylerken bundan mutluluk duymuyorum, üzüntü duyuyorum. Kendimi de sorumlu tutuyorum. Yani şimdi orada şunu yapmak istemiyorum. Yani işte şu kötü, bu kötü, öyle oldu. Hep söylüyorum, geçmişi değil, bugün ne yapacağımızı yapacağız, düzelteceğiz. Bu takım maç kazandıkça, sahada seyirci dolduğu zaman, anormal desteği olduğu zaman hedefine ulaşmış demektir. Buraya her zaman Trabzonspor hep böyle gelmişti. Kuruluşundan beri hiç taraftarı yokken, taraftarı azken çok daha kitleleri peşinde getirdi. Şimdi taraftarı var, beklentisi büyük. O büyük beklentiye cevap bulmak istiyor. Onu saygıyla karşılıyorum ama mevcut oyuncuları, yönetimi ve hocayı olumsuz olarak etkilemek veya ben oyuncuyu olumsuz etkiliyorsam o da yanlış yapıyorum. Yani oyuncudan memnun olmayabilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama onu kaybedemezsiniz. Çünkü sizin oyuncunuz. Yani Trabzonspor'un oyuncusu.
Haklı olmak çözümü kolaylaştırmıyor, zorlaştırıyor bazen. Şimdi bugün durum itibariyle stoperim yok, ben bundan iftihar mı ediyorum yani? Yok. Ama yapacak bir şey yok yani, elimizdeki imkanlara göre en iyisini yapacağız. Ha burada da birini suçlamak doğru. Anormal şeyler gelişiyor. Ben ilk geldiğimde 3 tane 8 günde maç, 8 günde 3 tane maç yaptım. Hiçbir çalışma yapmadan ne yapabilirsek. Şimdi milli takım araları var. Oyuncular 10-15 tanesi diyelim, 12 tanesi yaklaşık olarak kamptan geliyor. Cuma günü gelip idmana çıkan oyuncular var. Onlarla hiç çalışmıyorsunuz. Yeni oyuncular var. Yeni oyuncular bunların da çoğu bir kısmı. Dolayısıyla bunları yani böyle anlatarak da bak sorun zaten biz bittik öyle değil. Öyle demeyeceğiz. Yani kazanacağız. Kazanmak için uğraşacağız. Ama onları da anlamaya çalışacağız. Ben de sahada bazen sinirliyorum. O kadar basit top kayıpları oluyor ki. O topu oraya nasıl veriyor? Şaşırıyorum. O oyuncu o değil. O da rahatsız. Ama bunu düzeltmek için ona yardımcı olacağız. Takımı da düzelterek eğer beğenmezsek önümüzde zaman var, o zaman değiştiririz. Ama şu anda onu yapamayız. Yani şimdi kızarak, küserek, sevgisiz davranarak hiçbir şey çözemeyiz. Ama saygımızı, sokaktayız. Bize destek olan taraftar da var, kızan da vardır. Hep söylüyorum. Sevgiler ve kızgınlıklar Trabzonspor üzerinden Trabzonspor'a zarar veriyorsa doğrudur. Yani ben yanlış yapıyorum, beni seviyorsun ama eleştirmiyorsun. Eleştireceksin. Beni sevsen de eleştireceksin. Bana kızıyorsan, doğru yapıyorsa da o zaman da saygı duyacaksın. Burada önemli olan, ben de oyuncuya öyle bakıyorum. Şimdi kenardan işte iki tane oyuncu değişiklik yapmadım. Oyunun gidişi öyle bir oldu ki oyunu yığamıyoruz. Forvetler iki tane Umut'la şeyi görüyorum orada. Poyraz'ı alayım diyorum. Kimi alacağım? Ya Visca'yı alacağım. Çünkü değişiklik yapmışım zaten. Şimdi <laughs> geldi o gol attı. Sonradan hamle yapmaya çalıştı. Bazen hepsini birden erken değiştirirsin, bazen geç değiştirsin. Bugün geç değiştirdim. Ama oyunculara da bakıyorum. Çünkü bir hamle şansımız kalıyor. Yani iki değişiklik hakkımızda bir hamleyle yapacaktık. Bunlar eleştirilebilir. Bunlara bir şey demiyorum. İkinci sorunuz neydi?
Oyuncu ve sistem değişikliği. Lundstram'ın değişmesi.
Lundstram. Lundstram iyi bir oyuncu. Yani iyi bir oyuncu, iyi bir profesyonel. Orta sahada da geçen maçta iyi oynadı. Ama bugün geride zaman zaman o kendi takımında da oynamıştı. Ya o, ya Okay, ya Mendy veya o stoperde Ali veya Serdar var elimizde. Bunlardan birileri oynayacaktı. Genç oyuncuları bu tip maçta oynatarak sıkıntı yaşayabilirdi. Bir de Serdar'ı son milli maçta eksik gördüm. Yani iyi değildi. Seyahatten geldi. O da Cuma günü katıldı bize. Hep geç geldiler. Ama Banza da geç geldi. Onu kullandım. Draguş'u kullandım. Deniz Draguş'u. Bir tercih yaptık. Bunlar sonucu olarak şimdi iyi olunca söylediklerimi anlatırken bana hak verilebilir bir sinekten yağ çıkardı denebilir. Tersi olunca bunu niye yaptım? Bunlar konuşulacak. Bunlar sizin de göreviniz, işiniz bu. Saygı da duyarım ama tekrar söylüyorum. Bütün hep bizim de eleştirilerimiz var diğer takıma veya onların bize. Bu takımı daha iyi nasıl hale getiririz? Şu anda mevcut durumu sitem ederek, Ve sorun gösterip çözümsüz bırakamayız. Şu anda Trabzonspor öyle veya böyle yine yarışa girecek. Ama beklentiyi ben onun üzerinden değil, o da hedef ne Trabzonspor? Bir defa güzel futbol oynayıp rakipten üstün olan, oyunu kabul ettiren, kazanmak için oynayan bir takım. Henüz oraya ilk yarıda biraz yaptık, yapmaya çalıştık. Rakip sahada hiç bizim sahaya getirmeden oynamaya çalıştık ama bu oyunu da oynamak o kadar kolay değil tabii. Zaman zaman yoruluyor veya birlikte yaparken o baskıları birlikte yapıp topu aldıktan sonra hızlı hücuma gitmek. Onları yaptığımız zaman futbolun güzel olduğunu göreceğiz. Oyununu kabul ettiren ve hücumda çok pozisyon üreten bir Trabzonspor olacaktır. O bir tane daha soru geldi Simon Banza ile ilgili. Katılıyorum. Draguş mesela kenardan birebir oynadı. İçeri girmesi gereken pozisyonda, çünkü o da santrfor oynuyor aslında. Ama kenarda kalıp beki kontrol ederek içeri giremedi. Muhammed Çam yetenekleri var ama eksikleri de var. Şimdi friki atabilen, işte duran topu iyi kullanabilen, şut atabilen bir oyuncu. Çabuk oyuncu ama bazen de o kadar gereksiz yerde gereksiz toplarla oynuyor ki kaybettiği her top bize geliyor. Aynı şey ilk yarıda bizim defanstaki oyuncu arkadaşlarımız da rakipten topu kurtulmak için dribling yapmaya çalıştı. Top kaybettik. O yüzden geride basit oynayacağız. Bu tip eksiklerimiz var. Yani bu eksiklerimizi zaten düzelttiğimizde fark edecek. Aynı şekilde bir hafta önce Hatay maçında 70'in üstünde neredeyse top kaybettik. Bu anormal bir rakam kullandık. Sakat olarak Savic daha zamana ihtiyacı var. Enis koşu olarak ki kontak yapmada kontrol ediyoruz. Sokmuyoruz. Onun da bir zamanı bir hafta 15 gün neyse ama idmana katıyoruz onu. Koşuları iyi yapıyor. Fiziksel bir sorunu yok. Ama bir daha düşüp geri gitmeyelim diye onu öyle. Savic'in de ayrı çalışıyor. Tony hafta başından sonra katılır diye düşünüyorum. Denswil de öyle. Arsen Batagov da öyle. Serkan yok bizde. Yani şu anda yok. Onun bir hastalık durumu vardı. Yani çok önemli değil ama düzeldi. Yani şimdi yeniden idmanlara başlayacak. Başka sakat yok herhalde. Evet, yani sakatlardan iki oyuncu haftaya olmaz ama bu gelenlerde yani bugün çalıştılar mesela sabahleyin iyiydiler. Hafta başında da zaten bizde katılacaklar. Ama ne kadar fiziksel durumu, eldeki oyunculara bakacağız, kim oynatacak. Birdenbire hepsi birden geri dönebiliyor yani. Cihan da öyle oyuncuydu. Cihan'ı mesela düzelmişti ama ne kadar oynatalım diye düşündüğümde daha geç alma sebebim biraz o oldu yani. Yoksa belki işte almaya ama o çalışıyordu bizde bir haftadan beri. Şu anda sakatlarda öyle ciddi boyutta gelemeyecek oyuncu yani 15 gün sonra belki 10-15 gün sonra hatta Fenerbahçe maçı öncesi gelebilirler. Savic'le Enis var. Enis ama iyi. Yani Enis'i mesela koyabiliriz, oynayabilir ama bir daha düşüp de bir sıkıntı yaşamazsın veya darbeyle. O yüzden de bekletiyoruz.
Serkan Bey.
Serkan Genç, Kadırga TV. Hocam daha önceki toplantılarınızda da özellikle sorunların giderilmesi anlamında devre arasını işaret ediyorsunuz. Tabii devre arası transferleri de zordur. Bir taraftan maç trafiği ve diğer taraftan da yeni oyuncu katılımları anlamında bir planlama yapıyor musunuz hocam? Teşekkür ederim.
Şimdi daha önce de söyledim. Eldeki oyuncuları kullanıp, onca da söylüyor değil mi? Size rahatlıkla söylüyorum. Yani onları beğenmedim ne değil. Bugün oynayan oyuncular oynadığı her maç üstüne koyarak geliyorsa bir mevki kapatırlar. Benim işime gelir, kulübün de işine gelir. Biz bunu yapacağız. Elimizde ısrar edeceğiz olabildiğince. Yetenekli olan oyuncularımızın bir kısmını görüyoruz sahada. Onlar eksiklerini giderek devam ederse tamam. Ama biz şimdi yeni oyuncu yine böyle eksik alırsak yine aynı sorunu yaşayacağız. Onun için daha hazır oyuncu. Yani geldiği zaman tamam bu diyeceğiz. Yani diyelim ki bir mevkiyi söylemek istemiyorum. Çünkü o mevkide tartışma konusu oluyor. Soru sorduğun zaman cevabını alınca hemen o tarafa kayıyor. O mevkiyi ama bu tamam diyeceğiz. 1 olur, 2 olur, 3 olur. Bu 4 veya 5 veya 2 olması oyuncularımız elimizdekilere bağlı. Yani düşün ki forvette Simon Banza var. İşte sağda dediğimiz gibi Tony var. Bunlar çok iyi oynuyorlar. Çok da memnunuz. Simon Banza diyelim ki gidecek diyelim. O zaman yine bakacaksın santrafor. Eğer tutabilirse tutman lazım. Onların alternatif elimizde oyuncular var. Kenarda oynayan ortada. Orta sahada da fazlalıklar var. Bu fazlalıkları ve eksikleri tamamlar. Şu anda stoperde eksiklerimiz oldu bugün. Demek ki burada tamamlamak lazım. Nasıl tamamlayacağız? Serdar var, Ali var. Genç oyuncu arkadaş olarak. Peki tecrübeli kim var? Savic var, Denswil var ama ikisi de şu anda yoktu. Yani elimizde yok şu anda. Olmadığı zaman olabilecek direkt oyuncu yani 2-3 olur sayı. Bu devre arasında çok fazla bir umut bağlamak için değil. Takımın havasını değiştirecek, takıma olumlu katkı yapacak benim isteğim de olacak tabii ama sizin de kabul edeceğiniz, oyuncuların da kabul edeceği geldiği zaman bu oynayacak. Yani şimdi Banza oynuyor. Yani hep bir şey bekliyorsun onda. Her ne kadar kiralık da olsa bizim oyuncumuz oynatmak durumundasın onu. Yani çünkü verimi de olacağını düşünüyor. Böyle diyelim ki Uğurcan kaleci tamam. Bir kaleci niye bakayım o zaman? Ha yine bakar transferde ama şu anda bakacağımız mevkiler var. Onu siz de biz de biliyorsunuz. Ama benim gündemimde şu anda onu ön plana çıkarmayayım. Bakılıyor. Biz de bakacağız ama alırken son anda olsun veya olmasın. Geldiğim ilk günde size söyledim. Toplantıda başkan Allah var. Bu da çok heyecanlı, stresli, üzülüyor. Yani benim stresimi ben kabul ediyorum. Çünkü ben belli yaşa geldim de bana bir şey olsun önemli değil, ona bir şey olsun istemiyorum. Çünkü çok heyecanlı, çok istekli, çok şey yapmak istiyor. Ama sonuçlar da iyi gelmediği zaman morali de bozuluyor. Şimdi bizim oradaki söyleyeceğimiz oyuncu aldığımız zaman takıma tartışılmasın diyoruz. Ama ekonomik olarak da bakılacak. Ama onlar zaten bakılıyor. Son anda işte ben de bakacağım.
Onlar da bakacak. Siz de bakın, hep beraber bakalım. Bu oyuncu bize yarıyorsa, ekonomisi uygunsa ama alırken hadi bir tane daha alalım. Burada da deneyeceğiz oyuncu as değildir o. Denemeyle aldığımız oyuncular var elimizde. Ha bunlar as olabilir mi? Olabilir. Yani genç arkadaşlar var elimizde, oynattık. Baktık ki eksiklerini hızlı bir şekilde oynatıyoruz çünkü şans veriyoruz. Yani elimizdeki de 24 yaşında, 23 yaşında, 21. Keşke daha. Yani bunlar şimdi elinde kaleciyi saydığın zaman sağ beki, sol beki, stoperi oynatıyoruz. Direkt oynadılar, iyi. Ondan daha iyi oyuncu alacaksak, çok para varsa, bu da bana yetiyorsa yeni oyuncu almam. Ama şu andaki eksik olan mevkilerim var, onu söyleyeyim.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Tamam. Teşekkürler, iyi akşamlar. Nasıl? Yok, birden başlayacağız yine. Yine birden başlayacağız. Evet, doğru söylüyorsun. Yok, benim için iyi oldu. Bak unuttum söylemeyi. Niye iyi oldu? Şimdi birinci maçı kaybettiği zaman konuşurken birinci maçta ne oldu diye, şimdi kazandık. O iyi oldu. Onun için kazandık zaten.